Oppo iletişimliklerde şöyle bir uygulaması var. İletişimlik yöneticisi. Bu uygulama ile beraber iletişimliğinizi en uygun konuma getirebiliyorsunuz. Buradan uygun konuma getir, optimize et dediğimizde önce bir denetleniyor ne var ne yok diye. Burada elle en iyi iyileştirme öğeleri var. Cihaz yöneticisini devre dışı bırak diyor. Devre dışı bırakalım. Bakın doksan iki oldu. Kendiliğinden görüntülü kapatma süresini varsayılana geri yükle. Bunu da uygula dedik. Giriş yapılmadı diyor. Giriş yapalım. Kabul ediyorum. İzin ver diyelim. Biz bunu açmıyoruz. Yani size kalmış bir şey. Yani oradan da en iyi duruma iletişiminizi getirebiliyorsunuz. Bir de bazı sorulardan bir tanesi de şuydu. Cevaplamadığım. kırk sekiz megapiksel nereye kayboldu diye soranlar var. O da şurada arkadaşlar. Şu çerçeveden bunu ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan, yani çerçeve özelliklerini soran arkadaşlarımız için söylüyorum. Kaybolan bir şey var ise şu üstteki şu çizgiye, bu mesela resimde geliyor. Bunu aşağıya çekiyorsunuz. Ee, diğer tarafa döndürelim. Mesela burada ne var? Burada gördüğünüz gibi şu kırk sekiz megapiksel arka kamerada var. Ee, ön kamerada da aynı şekilde. Buradan bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani buradan değişiklik yapabiliyorsunuz. Önceden onu ilk aldığımız zamanlarda görebiliyorduk. E, Reno üçte de aynıydı. Şimdi bunları bu simge altına yerleştirdiler arkadaşlar. Hangisinde çizgi varsa orayı aşağıya çekip işlemimizi yapabiliyoruz. E, bunu soran arkadaşlarımız da vardı. E, bunu da bu şekilde anlatmış olalım.